Stratix kanalından selam herkese. Ben Serdar. Bugün Northgard Öğretici Rehberi'nde At klanıyla beraberim. Hazırsanız klanın kendisinden ve özelliklerinden başlayalım. Şimdi bu klan bir gelişim klanı ve çok az da bir destek klanı. Başta özelliklerine gelecek olursak bu klanın madencisi ve demircisi yok. Bunları nasıl sağlıyoruz diye derseniz de bu klanın özel iki tane şefi var. Brock ve Eritrea diye. Bu iki şefiniz sizin hem madencileriniz hem de demircileriniz. Yani ikisini aynı anda yapıyorsunuz ve ayrıyetten de bu klanın da kendine özel bir demirci ocağı bulunuyor. Bu ocak da şu işe yarıyor. Sizin herhangi bir şeyiniz, sivil biriminiz bu ocağı kullanamıyor. Ama sizin klan şefleriniz bunu kullanabiliyor. Onun dışında klan şefi özelliklerine gelirsem hani bunu araya sıkıştıracağım. Brock %30 daha hızlı demir dövüyor. Eritrea ise %30 daha hızlı inşaat ve onarım yapıyor. Ve ayrıyetten şefleriniz daha hızlı inşa edebilir ve onarım yapabilir. Yani bu şu demek, diğer köylülerden bir tık daha hızlı yapıyor diğer şeyleri. Onun dışında son bir özelliğine gelecek olursak harabeler ve gemiler, yani gemi enkazları %50 daha az köns verir. Ancak harabeler 5 taş, yani artı 5 taş ve gemi enkazları da artı 5 demir verir. Evet, klan bonusları bu şekildeydi. Şimdi şan bonuslarına gelebiliriz. Bu klan ilk 200 şana ulaştığı zaman iki şefinizin de aynı bölgede bulunduğu ortamlarda %50 madenlerinizi daha hızlı çıkartıyorsunuz ve aynı zamanda %50 daha hızlı demir dövüyorsunuz. Ve ayrıyetten de taş ve demir satışınız da %20 artıyor. Ve bu taş ve demir satışını tarafsız gruplarda da yapabiliyorsunuz. Ve son bir özelliği olarak da müttefik ve tarafsız gruplar iki kat kaynak alıyor. Yani bu bir nevi birazcık daha destek tarafını öne çıkartan bir özellik. Onun dışında ilk 500 çağına geldiğinizde ise bölgelerinizde iki taş ve iki demir yatağı keşfediyorsunuz. Yani iki taş ve iki demir spawn oluyor. Ve etkin bir eserin bünyesinde ya da yanında olan bölgeler %15 daha fazla üretim alıyor. Evet, şan bonusları da bu şekildeydi. Şimdi sıra bilgi tablosuna gelelim. İlk başta ben hafriyat veriyorum. Ondan sonra keskin baltalar ve Vlador'un ateşi. Ondan sonra para sistemi ve hayat kalitesi. Ondan sonra burada nüfus artışına da verebilirsiniz, ilaca da verebilirsiniz. Ben nüfus artışına veriyorum. Hani daha erkenden scale olabilmek için.
Ve kadim etkiye veriyorum. Bu şeylerle beraber zaten ilk lütuf gelmiş oluyor çoktan. Burada gene Jödür lütfu taş demir veren ve ayrıyetten de kalanıyla full savaş şeylerine veriyorsunuz. Eğer kule yapmadıysanız ya da savaş şeyi olarak muhafızlara vermediyseniz kürk paltoları, eğer verdiyseniz de büyük kuleye verin. Hepsini zaten açıklayacağım. Onun dışında zaten kalanları da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yapıyorum ben. Onun dışında klanın özel bilgilerine gelecek olursak hafriyat, evet ben bunu pek okuyamıyorum, her neyse işte. Çıkarttığınız her cevher size artı 4 bilgi veriyor. Ve ayrıca de demir kazarken de gene şefleriniz bilgi üretmeye devam ediyor. Vlador'un ateşi her alet geliştirdiğinizde ve eser yaptığınızda size belli bir miktar şans veriyor. Ve yaptığınız sivil geliştirmeleri, sivil alet geliştirmeleri, işte bu bilgi olur, yemek olur, odun olur falan %5 artar. Hayat kalitesine gelecek olursak yükseltilmiş sivil binalar size artı bir mutluluk veriyor ve bu sivil binalar ev hariç. Onun dışında kadim etki size nasıl diyeyim, bir eser daha yapma imkanı veriyor ve yaptığınız eserleri %50 daha az zaman harcıyorsunuz. Bu bir eser yapma olayı çok güçlü olabiliyor bazen. Hatta bazen değil, eğer oyun uzadıysa ve uzayacak gibi de duruyorsa bu bayağı iyi oluyor zaten. Onun dışında büyük kulede savunma kulelerinizi iki kez yükseltme imkanı veriyor size. Yani normalde biliyorsunuz bir savunma kulesi yaparsanız bir üstüne çıkartırsınız, daha dayanıklı olur falan. Buna ikinci kez verdiğiniz zaman kuleleriniz %50 saldırı gücü ve %50 savunma kazanıyor. Onun dışında bilgi tablosu bu şekildeydi. Şimdi bu klanın nasıl oynandığından ve yapı ve alet geliştirmelerine gelebiliriz biraz. Başta ilk 200 odunla bir ev, yemek yeri ve oduncu ile başlıyorsunuz. Ondan sonra erkenden bir ticaret rotası. Eğer tek oynuyorsanız da bir pazar yeri basabilirsiniz. Hani bu çok önemli değil. Yani önemli de işte tek başınıza başta ticaret yapamadığınız için ve şeflerinizi erken çıkartmanız gerek olduğu için başta bir pazar yeri mantıklı olabilir. Ondan sonra bir demirci ocağı ve bu demirci ocağından ilk şefiniz olan Elitria'yı çıkartıyorsunuz. Ve hızlıca demire yönlendiriyorsunuz. Ve bunları da yaparken de bir yandan da ikinci oduncuyla yemek yerine atıyorsunuz. Ve bunları yaparken de araya bir birahane sıkıştırıyorsunuz. Ve son olarak bir 100 gold daha kastığınız zaman Brock'u da çıkartıp onu da demir madenine yönlendiriyorsunuz.
Evet, genelde 800'ü bu şekilde geçiriyorsunuz. Eğer bunların hepsini daha erken yaptıysanız tabii ki alet geliştirmelerini de araya sıkıştırabilirsiniz. Onun dışında 15 demiri bitirdikten sonra, yani ilk demir madeninizi bitirdikten sonra bir alet geliştirmelerine geliyorsunuz. Bu alet geliştirmelerinde de tüccar, oduncu ve yemek yerlerini geliştiriyorsunuz. Ve bunların hepsini geliştirdikten sonra da şeflerinizi taş kasmaya yönlendiriyorsunuz. Bu sırada siz de ikinci ticaret rotanızı ve pazar yerinizi atıyorsunuz. Yani bir tane pazar yeri ve iki tane ticaret rotası. Ve ondan sonra ikinci demir yeri ve ikinci taş yerini alıyoruz, eğer sizde yoksa. Çünkü bu klanda bayağı bir maden yapmanız gerekiyor. Şefleriniz taşları bitirdikten sonra ben tercihen demire gönderiyorum. Ama siz taşa da gönderebilirsiniz artık hangisini önce aldıysanız ikinci yer olarak. Sonra 10 demir olduktan sonra eser kısmına giriyoruz. Ben bu eser kısmından Mjolnir'e veriyorum ya da klanın kendi eserine veriyorum daha erken güçlenmek için. Siz daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Hani diğerlerini de verebilirsiniz Jömüre ya da mutluluk eserine. Ben Mjolnir'e genellikle daha yatkın oluyorum. Late Game'de özellikle. Neden diye soracak olursanız zaten kalabalık bir klanız ve bayağı bir alet geliştiriyoruz. Onun dışında ikinci lütuftan sonra da ikinci eserinizi de yapıyorsunuz aynı zamanda. Tabii bu eserlerin arasındaki boşlukta gene o şeylerinizi, şeflerinizi madene gönderebilirsiniz. İkinci eseri yap. İkinci eserde gene tabii ki size kalmış. Ben gene burada ya klanın kendisini yapıyorum, klan eserine ya da bir jömür yapıyorum. Bu jömürün olayı da daha fazla bölge alabilmek ve tabii ki bilgi şeyini arttırmak. Çünkü bilgi tablosunda gördüğünüz gibi bayağı bir şey vermemiz gerekiyor. Ve bunu da tabii ki ekstra bilgi olmadan da yapamayız. Artık burası tamamen sizin oynanışınıza kalmış. Zaten ilerledikçe de öğrenirsiniz. Onun dışında daha fazla demirle de bir asker kamp, askerlerinizi yani savaşçılarınızı basabilirsiniz ve kalan demiri de ticaret için kullanabilirsiniz ya da diğer sivillerinizin aletlerini geliştirerek. Artık burası size kalmış. Onun dışında yapı geliştirmelerine de gelebiliriz bu sırada. İlk başta taş biriktikçe tabii ki bunları ayrı bir şeyle sıralıyorum ben. Başta bir ana merkez, sonra bir yemek yeri, ondan sonra para yerlerinizin hepsi yani iki ticaret rotası ve pazar yeriniz. Ve ardından ikinci yemek yerinden sonra kalanıyla da full asker kampı basabilirsiniz. Alternatif olarak sivil yerleri de basabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bilgi tablosunda her sivil bölge için 1+1 mutluluk alıyorsunuz ve bunu sizin ayarlamanız gerekiyor. Ben genellikle böyle yapıyorum. Çok fazla asker basmıyorum. Genellikle ortalama 20-25 asker falan. O da 803 tane. Bu bayağı geç güçlenen bir klan. Onun dışında bu klanın kendi eseri ne yapıyor derseniz de sizin savaş şeflerinize %20 saldırı gücü, savunma ve can kazandırıyor. Ve ayrıca de maden kırma hızınızı da %20 arttırıyor. Yani Mjolnir gibi hem gelişim hem saldırı. Zaten bu klanda basabildiğiniz tek saldırı eseri bu olduğu için ben bunu basıyorum. Hani saldırı gücü savunma çok önemli değil de %20 can bayağı önemli olabiliyor. Bir iki vuruş tanklamak ekstradan bayağı iyi olabiliyor. Son olarak genelde bu seride söylemeyi unuttuğum askeri deneyime gelebiliriz. Açıkçası bu klana her türlü savaş deneyimi gidiyor. Hani muhafızlara ve klanın özel kuleleriyle rakibe geçit vermeyebilirsiniz. Liderlikle beraber hem şeflerinizi Mjolnir efekti verip hem de ayakta kaldıkları sürece takımınızı tanklamasını sağlayabilirsiniz. Ya da lejyonlara verip full askeri birim basmak üzerine de oynayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben liderliğe veriyorum çünkü başta temizlemesi zor olabiliyor bazı yerleri, özellikle tanklatmak için. Ve şefin canına gitmesini istemediğim için şey verebilirim. Tabii ki ben bu yapı şeylerinde söylemedim ama bu daha çok sizin şeyinize bağlı, can durumunuza bağlı, yaralılar durumunuza bağlı. Bu önceden söylediğim yapıların arasına bir de şifacı kulübesi basabilirsiniz. Çünkü gerçekten şifacılara ihtiyacınız oluyor. Ve bu kadar. Bu anlattığım son şeyden sonra at klanını özetlemiş oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz içerik için beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik ben kaçar.